Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ve kardeşimle beraber bir gün geçireceğiz. Merhaba, ben Ayşe'nin kardeşiyim. Arkadaşlar ismi Sevinç. Evet. Çok fazla Sevinç'le ilgili bir alakası olmasa bile adı Sevinç. Ee, bugün bir saniye. Ee, kameramancım, ben kamerayı tutabilirim. Burada aynı kameradan çekim yapmıyoruz ikimiz de, yani benim farklı kameram var. Ay. Ben alayım ya şunu. Ay. Ay yere düştüm. Ay ay ay. Kalktım. Ne oldu? Ay, yere düştüm. Lanet olsun, şimdiden ağlamaya başladı. Neyse tatlım. Ee, sen ver bana kamerayı. Evet arkadaşlar, ben şunu bir susturayım, geleyim veya susun. Hmm. Neyse arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi ilk önce tatlım kardeşim, efendim, senle bir yerlere gideceğiz. Arkadaşlar ilk gideceğimiz yer alışveriş merkezi. Oradan ona bir şeyler beğeneceğiz. Belki tablette bakabiliriz. Hoşça kalın. <gasps> Tablet ne? Ee, tatlım büyük ihtimalle sana almayız ama çok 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 iyi. Yani eğlenceli bir teknolojik alet ama daha çok tabii yararları için kullanıyoruz. Ben YouTube çekimi için kamera kullanıyorum. Fotoğraf da çekelim. Çekilmiyor. Ha, çekildi. Evet, çok güzel. Neyse gidelim gelelim. Evet. Diririn. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burası Zoe ve Rick'le video çektiğimiz yer. Buranın bir tane daha garaj kapısı varmış. Burada da bir sürü kıyafet var. Şimdi buradan birazcık alışveriş yapacağız. Alışveriş yaptıktan sonra gelelim. Evet. Evet arkadaşlar, biz çok güzel şeyler bulduk. Kaykay buldum falan. Eşyaların hepsini birbirine bir şekilde tek parçaya topladık. Şimdi bir sürü alışveriş yaptık. Ben o yüzden e, Sevinç'e kamerayı verdim. Kendim de eşyaları taşıyorum. O da bebek ne de olsa. O yüzden şimdi başka bir alışveriş yerine daha gideceğiz. Oradan da alışveriş yapacağız. Görüşürüz oraya gidince. Buradan da alışverişimizi bitirince videomuzu kapatacağız. Hoşça kalın şimdiden. Arkadaşlar paramızı da ödedik. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok fazla hesap tuttu. Hoşça kalın.